Yağmurlu bir akşamüstü şehir dışında yol kenarında yürüyen bir adam çamur içinde titreyen iki yavru köpekle karşılaştı. Köpekler korkmuş ama bir o kadar da kararlıydı. Sanki yardım istiyorlardı. Adam yanlarına yaklaştığında kaçmak yerine minik patileriyle onu yönlendirmeye çalıştıklarını fark etti. Merakla peşlerinden gittiğinde gördüğü manzara kalbini paramparça etti. Yavrular annelerinin hareketsiz şekilde yattığı bir çalılığın başında duruyordu. Aç ve bitkin haldeki anne köpek yaralanmış ve günlerdir beslenememişti. Adam hemen telefonuna sarılarak en yakın hayvan kurtarma ekibini aradı. Gelen ekip anne köpeği tedavi için kliniğe götürdü. Yavrular ise sıcak bir battaniyeye sarılarak beslendi. Veterinerler anne köpeğin açlık ve susuzluktan bitkin düştüğünü ancak şans eseri hayata kaldığını belirtti. Yavruların ise uzun süre korumasız kaldığı için ciddi şekilde üşüdüğü anlaşıldı. Tedavi sürecinin ardından anne ve yavrular yeniden bir araya getirildi. O an yaşanan sevinç, kurtarma ekibini ve olaya tanık olan herkesi gözyaşlarına boğdu. Bu hikaye hayvanların bile çaresiz kaldığında insanlardan yardım isteyebildiğini kanıtladı. Minik yavruların annelerini kurtarma çabası vicdan sahibi herkes için unutulmaz bir ders oldu. Sevgi ve merhamet bir kez daha hayat kurtardı.